Efendimizin hürmetiyle inşallah. Sana Mescid-i Nebevi karnımızı doyurduk inşallah. Az önce kapatmıştım. Lan vardım saat yok orada Buhari Duşanbe yazıyor dedim. Bunlar Türkçe biliyor. Ne Türkçe biliyorlar, ne Arapça biliyorlar, ne İngilizce biliyorlar. Saldım çayıra, Mevlam gayra. Dünkü yediğim yer sandım. Orada çeşit çeşit içecekler diyorum, drink diyorum, şarap diyorum. Adam anlamıyor, abrikozu diyorum. Yani ondan sonra sinesi apple diyorum. Meyve zaten, meyve dün öğrenmiştim ya, <laughs> Arapça neydi? Ulan milleti cennete bakmıyor. Elle telefonu olmayan da bakmıyor. Geliyor dolaşıyor. Kadın olsun. Ya geliyor sana tosluyor. Etrafı bomboş bomboş yerde geliyor sana tosluyor. <laughs> Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselamu aleyke ya Habiballah. Seyyidina. Bak şurası su içme yeri. Bak orada su içme yeri. Bak orada su içme yeri. Bak şu karşıda su içme yeri. Oralar hep ama şey böyle hazır su değil yani. Normal su. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 tane minare var. 9, ha onun arkasında 10. 10 tane minare görüyorum. Şu yeşili Osmanlı yaptı. Bak o şimşek. Tam Peygamber Efendimiz'in yeşil yer orada Peygamber Efendimiz'in eviydi. Yani orada yaşıyordu. Hazreti Ayşe annemiz vefat edince oraya gömüldü. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer orada yatıyordu. Dün selamladık. Çok güzel video oldu. Onu da sana çekeceğim, size paylaşacağım. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım. Cenneti Baki'ye gideceğim ama gidemeyeceğim şeye. Şey diyorum ya. Çünkü yarın da cuma, belki öbür gün giderim, bilmiyorum. Gidersem çekerim inşallah. Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselamu aleyke ya Habiballah. Az önce şeyi tamamlayayım da yakından getireyim de. Çünkü yakına gelmeden bitirdik. Bura Medine'ye nurlu şehir. Mescid-i Nebevi. Sevgili kardeşlerim acıkmıştım, hiçbir şey yemedim. Dün öğlen yemiştim, öğlen sonu. Geldim orada bir dürüm. Orada düşen yazıyor, Buhari yazıyor dedim, Türk dedim bunlar. Arapça diyorum anlamıyorlar, Türkçe diyorum anlamıyorlar, İngilizce diyorum anlamıyorlar. Ne kasada duran anlıyor, ne atı doğrayan anlıyor, ne veren garson anlıyor. Saldım çayıra, Mevlam gayra. Anca oradan ne kağıt tutuşturuyor, buradan ben.
Ben de o kağıdın içinde içecekler yok. Orada çeşit abrikozu var, Hindistan cevizi var, karpuzu, onlardan içmek istiyorum. Dün içtiydim dünkü yerde. Orası sandım, orada değilmiş. Halbuki baktım aldıktan sonra Fanta aldım neyse de. Adam baktım o da oradaymış. Sonra gördüm ama iş işten geçti. Ha, bu dışarı çöp koymuşlar. Tuvaletin içinde çöp yok. Takunya yok. Pabuç yok. Şu kenarları oturacak bank yapsalar çok güzel olur. Yorgun hastana geliyorlar. Dışarıda yatırmıyorlar. Aha bak bu normal su içmeyeceğim. Sadece yemek yediğim için. Şuradan bardak alıyorsun. Size göstermek için diyorum. Şuraya düğmeye basıyorsun. Bak böyle su havaya fışkırıyor. Böyle suyu alıyorsun sevgili kardeşlerim. Anladınız mı? Normal su bol bol. Yani buralarda aha böyle bol bol var. Hemen hemen her yüz adımda var. Dışarıda. Ama zemzem yok. Ha bu da zemzem tadı gibi geldi vallahi. Ben öyle deyince zemzem yok dedim ya, bu zemzem gibi geldi ya. Ha vallahi bu zemzem gibi geldi. Sevgili kardeşlerim. Gün içtiğim sular normal suydu. Çünkü tadını biliyorum. Ben zemzemin önü kaynağından, çeşmesinden kapatılmadan önce içtim. Banyo bile yapmıştım. O şeyde Hazreti İbrahim ayak izinin arkasında kapatmışlar şimdi oraya. Aha, Peygamber Efendimiz'e geliyoruz huzuruna. Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselamu aleyke ya Habiballah. Esselamu aleyke ya Seyyidin evveline vel ahirin. Buralarda tuvalet. Men tuvalet diyor bak. Aşağı iniyorsun. İnsanlar zümre zümre geliyor. Zümer suresi 70-71'de ne diyor? Zümre zümre insanlar diyor bölük bölük cehenneme sürülürken siz yaşarken sizin aranızdan, içinizden nebileri ve müşrikleri gelip size haber vermediler mi buraya gireceğinizi? Evet geldiler diyecekler. Biz işitmiş ve idrak etmiş olsaydık şimdi oradan mı olurduk diyecekler.
Sevgili kardeşlerim, hacet namazı kılın. Mürşidinizi sorun. 10 tane ayet var. Mürşidine tabi olmayan, dalalette olanlar da hem kafir hem zalimdir Allah. Nisa suresi 67, 60, 167, 168, 169'da. İnnellezine keferu en satı sebilillah kattallı dalalan vaide innellezine keferu ve zalemu lem yekunullah li yafre ve la li yehdihim tarika illa tarika cehenneme halidina fiha abada. Ebeden ve cehennem tarikine davet eder, mürşide ulaşmaya alıkoymaktan men edenler. Onlar hem kafir hem zalim. Sevgili kardeşlerim, mürşit yok, öyle bir şey yok, Allah razı demek yok diyor. O hem kafir hem zalim diyor. 10 tane ayet. Mesela 100 sene önce tarikatları, mürşitleri kaldırdılar. Allah'la kulun arasına kimse giremez dediler, kendiler girdiler. Esselamu aleyke ya Resulallah, Esselamu aleyke ya Habiballah, Esselamu aleyke ya Seyyidine evveline vel ahirin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmi ve ala alihi ve sahbihim ve sellem. Elim titriyor George. Elim titriyor George. Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bari içeri gireyim bari de. İçeri güzel serin. Hep dışarıda kıldım namazları. Bak oradan bak buradan serin su fışkırıyor. O güzel esselamu aleyküm el salve. Bak görüyorsunuz ya bak şu güzel. Bak. Aa bak bunlar güzel buhar fışkırttırıyor üzerimize bak. Görüyor musun bak döne döne. Döne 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 geliyor. Görüyor musun bak. O güzel o yandan. Aa orada da var, her yerde var. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım. Şimdi pabuçlarımı çıkardım. Biraz sonra açarım ha, 2 dakika sonra. Çünkü kapıda kapıcılar bazen problem ediyor. Telefonu cebime koyayım. Kapıcı çıkarmam gerekiyor.
Vallahi bu sefer yakalanmadı. Kimse de demedi. Kendimize bir yer kapalım. Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselamu aleyke ya Habiballah. Esselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselamu aleyke ya Resulallah. Elfi elfi salatun ya Resulallah. Neyse. Ulan ne? Arkaya duruyorum ya. Elfi elfi salatun. Resulallah. Ulan kardeş ya. Selamun aleyküm kardeş. Selamun aleyküm. Şöyle geçeyim ya. Elfi elfi salatun ya Resulallah. Elf. Tut tut ayağından tut. Ayağından tut salma. <laughs> Ayağından salma. Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselamu aleyke ya Habiballah. Esselamu aleyke ya Resulallah. Elfi elfi salat. Lan dolmuş buralar. Nereye gitsek acaba? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Seyyidina Muhammed. Aha son top. Allah Allah. Nereye gidecek kardeş? Ya danke ben. Ben daha ya. Ya şükran kesire kardeş. Sen hiç kıpırdama kardeş. Allah diyor size yer açın dendiği zaman diyor size yer açın diyor. Ey Müslümanlar diyor. Size yer açın dediğin zaman yer açın diyor. Ayet var. Hangi ayeti hatırlayamadım. Peygamber Efendimizin huzuruna geldik sevgili kardeşlerim. Şurada kılanlar cennetin içinde kılıyorlar. Cennetin bahçesine giremedik. Dışında kaldık vallahi. Biz Arasat'ta kalacağız. İnşallah Araf'ta kalmayız. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bak şurada namaz kılanlar çevirmişler. Bu cennet bahçesinden bahçe sayılıyor yani. Şimdi orada kılanlar cennet var. Bak Peygamber tam orada. Tam direkt gittiğin zaman orada. Orası minberi, mihrabı karşı. Orada kıldırıyordu zaten. İnşallah bir dahaki sefer oraya girebiliriz. Bu birinci devamda yanına kadar yaklaştık. Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. İnşallah size de nasip eder. Bu çizen ele bak ya. Ağzından çıkar onu ağzından ya. Sen nesin ya? Ağzından çıkar.
Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.